Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün, ben, Melih ve Serdar... NUNÇAKO! Sallama, sallama. Sakin sallama, olun sallama. ya, bunun kitabı bende. Dede ağzını yüzünü patlattı. <laughs> ya kim arkadaşlar buna nunchaku diyor? Kimisi MNÇIKA diyor, biz MNÇIKA diyeceğiz. Çiftçisi MNÇİKA bunun. MNÇİKA. Ama nunchaku. aslında. Ama <laughs> NUNÇAKO. <laughs> <laughs> Çeşitli yerlerde deneyeceğiz bunu arkadaşlar. Mankenimize şöyle 3 tane balon geçirdik. İlk önce bu balonları patlatmaya çalışacağız. Ardından da karpuz ve hindistan cevizi'nin üstünde de deneyeceğiz. Tabii ki yine başlamadan önce diyorum arkadaşlar bunu denemeyin sakın ha sakın. Biz sizin yerinize deniyoruz. İşte bakın daha başlamadan. Serdar Göbüş'ten yaralandım. Kucu. Meli, sen o zaman balonla bir dene. Olmaya. <laughs> Sakin ol. Biz o arada bir içeride. <laughs> ben de uzaklaşıyorum abi. Evet Meliçim. Dikkat dikkat et. <laughs> Mühürdarın Bruce Lee'si kendisi. Solak Bruce Lee. Bruce Solak mıydı? Aa bilmiyorum. Her ikisini de kullandık. Fark etmez bence. Bravo. He! Mankeni kırdın. Manken yemin ediyorum dile gelecek. Evet. Şu an konuşacak. Pardon kardeş. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Allah rahmet eylesin kardeşim. Abi balon patlamıyor. Balon patlamıyor abi. Biz de deneyelim bence. Yani. De. Biz de deneyebilir miyiz? Elim ayağımın vurmaz. Waaa kung fu aaaaaa Cık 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 aaaaaa Pıda huuuuuuuu Aaaa Pılaaççı Pılaaççı Uuuuuu Oğlum kafası yarıldı zaten. Yok kanka balon falan patlamıyor bunda. Bir de ben vurayım mı? Adım, sen vursan patatesi bence. Ya. Bakayım bir Bruce'li değildik ama bizim de mevzularımız oldu kardeş kaç. <laughs> evet. patladı mı? Yok balon yanlış seçim miydi acaba? Ama kafamızı mı kesip koyalım Serdar? Yanlış. <laughs> i̇şte bu! <laughs> Serdar gerçekten tebrik ediyoruz. O zaman karpuz ve hindistan cevizi. Adamın kafası yoruldu ya. Kanka bırak bırak zaten o birazdan darmadağın olacak. Ben ayrıldım abi. Ben gidiyorum biraz. Gel eve bak. Geliyor. <laughs> <Kapısı yarıldı. gülüyor> ha, Aha kafası yarıldı. Hain karpuz. Al sana munchaku. Şurayı çatlattım. Melih denemek ister misin? Al <laughs> tepesine vuracak. İzle izle. <gülüyor> <gülüyor> Bu kadar seri olma dikkat et. Gördüğün gibi... Çok seriydin gerçekten. Abi serilik en önemli olan şey bu. Bak. Çekil. Çekil. <laughs> Yaramaz abi, karpuz. karpuz. Al ya abi. Al, al. Açma, açma, açma. Şeyde... Çürük, mü zaten bu. Yok abi. Şurada çürümüş bir şey var. Oraya atarız Neyse. ya. Neyse. Bura akar. Tamam. O zaman Hindistan cevizi Hindistan cevizi abi. Çetin cevizi, Hindistan cevizi. Ben deneyebilir miyim? Bu konuda çok iyi olduğunu düşünüyorum. Buyur kanka. Gibi. <laughs> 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 vurdun ama isabet <laughs> ettirdin. Gerçekten alkış. Oho! 2'de de iki. Ha. Kırılmadı. İki de iki vurdun bence. Bravo yani. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten Melih şu mi? an başarıdasın. Yani kırılmadı. Evet evet. Ben ama iki kere isabet ettirdin de yani. defa tutturduk yani şu an bana. <laughs> Tuvala tuvala tu. Bula, bula bu. Kız. Allah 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 hormonlu bu riski geliyor kaçın ulan. Kırdım. Bir şey oldu. Kırdım. Vay be. Çok pis sabit Vay. Bir daha vur tam kırılsın. Geliyor. Evet. Vur bir daha, vur bir daha kırılsın. Vur, vur, bir daha vur. vur. Vur bir daha kırılsın. Vur aksın. Akıllı ol lan! Suyunu da içmeyi hak ettiniz bence. Acun abi Survivor'a ben Japonya'da... <laughs> Yok. Ha? İçmek ister misin? Ben yeni <laughs> içtim sağ ol. <laughs> Sabah kahvaltı. <laughs> <laughs> İyi mi? uyanamıyorum sabah içmeden. Bravo. O bravo. zaman bugün ne yapalım? Çok oha verilir mi? Bugün Çok oha'yı verdik gitti ya. ya. Evet. Çok iyi ya. Arkadaşlar bu mınçıka olduğu için tekrar hatırlatalım. Bu silah biz her zaman silahla karşıyız. Bunu şov açtık. Yaptık. Bu arada arkadaşlar buraya da tıklayarak patron çıldırdı da Sıla yarıştı. Melih gerçekten çıldırdı. Mutlaka <laughs> izleyin. Bakın bakalım Sıla ne kazanmış. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.